İlimizde ağır bir trafik yükü olduğu malumunuz. Göreve geldiğimiz andan itibaren Sayın Bakanımız bizi talimatlandırdı. Yani burada bu trafik ağırlığını ve yükünü ordudan kaldıralım. Bunun için çalışmalara başlayın dedi. Ve bu doğrultuda e, öncelikle projelendirilerek nerede ne yapacağımızı, hangi adaya, hangi kavşağa ne tür bir çalışma yapacağımızı planladık. İlk etapta belediye kavşağında bu düzenleme yapıldı ve e, oradaki trafik yükü kaldırıldı. Peşine e, burası kangren olmuş bir adaydı ve kavşaktı. E, müthiş bir yığılma, yoğunlaşma oluyordu. Depolama yetersizdi. Şu arkada daha sonra gördüğünüz ortadaki adayı e, da araçlar zaman zaman kazalara da sebebiyet veriyordu. Bunu ortadan kaldırmak adına buraya bir neşter vuruldu. Dolayısıyla burada şu anda arkadaşlarımız çalışıyorlar. E, bu netice itibariyle arkadaki şu gördüğünüz bu bölümde refüj daralacak ve sığınma cepleri oluşacak. Refüjün geniş değil, dar bir refüj olarak sığınma cepleri oluşacak. Dolayısıyla iki şerit değil dört şeride çıkmış olacak ve yol sağlıklı bir şekilde trafikte akacak, gidecek. Arkada yığılma olmayacak. İnsanlar rahat, huzurlu bir şekilde trafikteki gerginliği de atarak buradan rahatlıkla gidebilecekler. O yüzden biz bu çalışmalarımızı burayla da bura bağlı kalmayacağız. Yine e, Büyükşehir Belediye Başkanımız Hilmi Güler talimatıyla ildeki tüm kavşakları da bu düzenlemeleri yapacağız. Daha sonra Fındık Kavşağı'na, Rus Kavşağı'na, Mevlana Kavşağı'na sırayla oradaki tüm kavşaklardaki yığılmaları, depolamadaki sıkıntıları ortadan kaldırarak trafik yükünü ilimizden almış olacağız.